Sinan Akşin'in hani Bediüzzaman'dan hani eğer, bahsettiğini söylediniz ve hani gerçekleri yansıtmadığından bahsettiniz. Acaba e, Volkan Gazetesi'nde yazmasından dolayı mı? Yani e, programın başında da konuştuk, hani aynı gazetede yazıyor olmaları onların aynı çizgide olduklarını, aynı e, yerde olduklarını göstermez ya. Hatta işte e, Bediüzzaman'ın e, Derviş Vahdeti'ye işte hani edepliler edepli olmalı diye aktardınız. E, muhalefet ettiğiniz bir nevi aynı gazetede olmasına rağmen e, söylediniz. Bununla mı ilişkili acaba?
E, kuşkusuz onunla tarihi bir ilinti kuruluyor. Ancak e, Cumhuriyet'in e, resmi ideoloji paradigmasıyla belki bunu e, düşünmek lazım. Çünkü Cumhuriyet'te iyiler ve kötüler vardı. Kemalist ideoloji e, kendi e, o pozitivist tarih anlayışını sahiplerini kendi safında iyiler, e, karşıda da kötüler oluşturmuştu. Bunların başında da Bediuzzaman Said Nursi geliyordu. Malum Cumhuriyet kurulduktan sonra e, sürgüne gönderilip hayatı boyunca sürgünlerde yaşamak zorunda kalmıştı.
Hı hı.
E, Cumhuriyet e, resmi kitaplarında e, Şeyh Said ile Bediuzzaman Said Nursi de karıştırılarak e, Bediuzzaman e, o düşman grubun önemli isimlerinden birisi olarak kullanıldı.
Yani hem bölücü, hem bölücü hem de e, şeriatçı değil mi?
Yani tırnak içinde evet, mürteci, tırnak içinde mürteci e, kavramının elverişli olarak kullanıldığı bir isim olarak karşımıza çıktı.
<laughs> Hı hı.
E, ne gariptir ki hem e, örnek alınan olay değerlendirmesi yanlış, hem de verilen sıfat yanlış. E, yanlışlar üzerine inşa edilen bir fikir dünyasını yaşamış olduk aslında geçtiğimiz dönem içerisinde. Şimdi e, Cumhuriyet dönemindeki başka olaylarda da cesaret verici e, oldu bu olay. E, biliyorsunuz irtica paranoyası geçtiğimiz belki on yıl öncesine kadar çok fazla yaygın olarak kullanılan bir kavramdı. İrtica ne olduğu bilinmeyen, nasıl anlam verileceği bilinmeyen bir kavramdı. Aynen de otuz Mart olayında olduğu gibi. Orada da tam net bir kavram değildi bu. Cumhuriyet'in işte ilk üç çeyrek asırlık döneminde yoğunca kullanılan bu irtica paranoyasında hep örnek olay olarak otuz bir Mart olayı gösterildi. E, geriye dönmek, geri bir takım şeyleri istemek şeklinde. Ama bunun altında hep başka şeyler oldu. Bazen askerin devleti yönetime el koymak şeklinde bir takım talepler oldu. Bazen e, devletin bir takım imkanlarını elde etmek için kullanılan bir araç olarak kullanıldı. İşte bu da enteresan bir şey. O zaman irtica vesaire diyenlerin e, gizledikleri bir takım şey olduğu gibi sonraki dönemlerde de irtica diyenlerin gizlediği bir takım şeyler oldu. En son bunu yirmi sekiz Şubat döneminde çok iyi bir şekilde yaşamış olduk.